Çok güzel ya.
Bak bunlar da hep T sütunu. Küçük küçük şeyler.
Neyin kendiymiş zaten. Ama taşınmış o kayanın içinde. Kayayı eze şey yapa yapa içinden çıkmış. Ne dediğini anlamadım.
Bak bunlar da T sütunu, fark ettin mi?
T, evet.
Hepsi T sütunu.
İnsanlar hayvanların falan için kullanıyorlar ya.
Değirmenin tersi. Yani günümüzde bu tiplerden çok var aslında ama çok da eski değil.
Yok, buraya gezmedim ben.
Şanlıurfa Müzesi. Dur. Gel elimi tut, elimi tut. Nereye diyorsun? Annesi.
Gel bakayım sen.
Kaçmaya çalışıyorum.
Anne bakacak.
Şu anda Şanlıurfa Müzesi'ndeyiz. Çok ciddi, çok ciddi kalıntılar var. Çok da güzel hazırlanmış. Yani her şeyle. Şimdi size bir ölü gömme ritüelinin yapıldığı yerde Kalan bir kalıntıyı göstereyim. Bakın şurada gördüğümüz o dönemde bile ölülerini nasıl gömdükleriyle alakalı bir kesit sunmuşlar. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Tasvir edilen insan tipleri çok zaman geçse bile yine bu zamana gibi görünüyor. Yani herhalde insanlık tipoloji olarak da, insanlar tipolojik olarak da değişmiyorlar. Gerçi bir de yani şimdi bunlar hepsi moda gibi, yani şu saç, sakal bu ara çok fazla moda gibi. Şimdi üst kata doğru gidelim. Burada bilindiği üzere tarihin, tarih kitaplarında yazılan arkeolojik kazılara göre dahi olmak üzere en sıfır noktası, yani bu zamana kadar tarihle ilgili geriye doğru en son gidilen yerin daha gerisine, milattan önce on bin. Hatta Karahantepe ile ilgili on binden daha geriye olduğu tahmin ediliyor. Tabii ki bununla ilgili kazılar devam edecektir. Şimdi ikinci kata doğru çıkıyoruz. Müthiş bir çalışma, müthiş bir organizasyon. Şimdi bulunduğumuz yer Göbekli Tepe'nin minyatürü. Yani Göbekli Tepe'nin minyatürünü yapmışlar. Şöyle baktığımızda şu anda Göbekli Tepe'nin şu büyük T sütunu şu an Urfa'da insanlar Göbekli Tepe'nin içine inemedikleri için, yukarıdan baktıkları için bunun minyatürünü yapmışlar. Ben Göbekli Tepe'ye de gitmiştim. Ee, bir odanın aynısı yapılmış. Bir odanın aynısı, üzerindeki figürlere kadar aynısı yapılmış. Bu müthiş. Çünkü herkes gidemiyor. Malum. Doku olarak da aynısını kullanmışlar. Şöyle baktığımızda eşsiz. Ve bu tarihin kendi topraklarımızda olması gurur verici. Daha kim bilir Karahantepe'de neler çıkacak ortaya ki Göbekli Tepe'de bile çalışmalar çok çok ileri götürülmüş değil. Malum çok çok zaman önce Alman arkeologlarla başlamıştı. Şu anda bizim şöyle gördüğünüz Göbekli Tepe'nin minyatürü Şanlıurfa Merkez Müzesi'nde. Ya tarihi görmek, gün, o günden bugüne geldiğimizi görmek insanda çok farklı duygular, çok farklı hisler uyandırıyor. Yani milattan önce on binler diyoruz, iki bin yirmi altıdayız. Bizim uğraştıklarımız, o dönemin uğraştıkları Şöyle insan tasvirleri. O dönemin kalıntılarından üç boyutlu hale getirilmiş hali. Yani o dönemdeki insan tipolojisi araştırıldığında nasıl bir beden, nasıl bir görüntü olduğu düşünülerek hazırlanmış. Burada da o döneme ait el aletleri duruyor. İnsanoğlu ya da insan geçmişi de her an hayatı kolaylaştırmak adına icat yapmaya her dönemde devam etmiş. Şöyle baktığımızda insanın o dönemde yaşayanların neler yaşayarak, neler düşünerek, neler hissederek yaşadığını anlamaya çalışıyor. Ama bunu anlatabilmek <laughs> ya da e, nasıl olduğunu hissedebilmek de zor. Çünkü bizim bakış açımızda onların yaşadığı ki hala o Göbekli Tepe'nin amacı tam olarak anlaşılmış değil. Merhaba herkese. Ne demiş? Ramin Tahirov. Ee, ismini okuyamadım. Q Q Z iki yüz kırk dokuz hangi ülke ve zamana ait? Yani burası Türkiye, Şanlıurfa. Kazın yapıldığı dönem milattan önce on bine dayanıyor. Yani milattan önce on bine. Şimdi bunların hepsi taş dümdüz demiş. Kim o? Hüseyin Şimşek. Evet, hepsi taş. Ama o dönemde o zamanın vermiş olduğu alet edevatla bu kadar e, olgunun yapılmış olması, bu kadar taşı oyulmuş olması ki e, Göbekli Tepe'de bunun orijinallerindeki ağırlıklarını her tarafta duymuşsunuzdur. Yani insanlar Mısır piramitleri nasıl yapıldı derken şu anda bulunduğumuz kendi ülkemizdeki Göbekli Tepe'deki taşların nasıl yapıldığını dahi tam olarak çözmüş değil. Yani o dönemde yaşayan insanlar ne zaman yok oldu? Hangi olaydan sonra Göbekli Tepe son buldu? Ama tarihin akışı değişti biliyorsunuz. Bu çok basit böyle bir kişinin anlatmasıyla olacak bir şey de değil zaten. Biz sadece gelip göremeyenler için bir anlatım, en azından gördüğümüzü sizinle paylaşma. Yani çünkü dediğim gibi insanlar Mısır piramitlerini düşünürken, nasıl olduğunu bilmeye çalışırken bizim kendi ülkemizdeki Göbekli Tepe'yi de bilmeden geçmek ya da merak etmeden geçmek çok da ee, bana göre haksızlık olmuş olur. Şu anda bulunduğumuz yerdeki, evet, Şu anda Şanlıurfa Haliliye'de merkezde bulunan Şanlıurfa Müzesi'ndeyiz. Yani e, bütün çağ dönemleri içine alınarak hazırlanmış. Bütün çağ dönemlerini ama Göbekli Tepe özelinde Göbekli Tepe kalıntılarıyla ve Göbekli Tepe'den çıkarılanlarla bu cilal da değil, yontma da değil. Bu şimdi bir espri olarak söyleyeceğim. Bu kadayıf dönemi. Ya da kadayıf dönemi demeyelim. Tel burma diyelim. En azından ne olduğunu tam olarak söyleyelim. Bir adım öteye gidelim. Mesela bununla ilgili şunu söyleyelim. Baklava diyelim. Ama fakir fukara için de var bir şey. Ben söylemeyeyim. Gerçi siz daha iyi bilirsiniz Sinan Bey. Evet. Şimdilik ara veriyoruz. Urfa'yı çok gezeceğiz. Hoşça kalın.